Şerif'le alakalı bir tenkit aldık. Sizler de muttali oldunuz herhalde hocam.
Ha şu, evet hatırladım ama yani Hikmet Bey, benim bir sözüm var ya hani denmez ki diyesin var ya.
Evet. Evet.
Hani denmez ki diyesin burada. Kimseyle kavga etmeye, kimseye bir şey söylemeye hakkımız yok ama bu arkadaşımız başkalarını tenkit etmeye alışmış.
Evet. Evet.
Hayrettin Karaman Hoca başta olmak üzere tenkit etmediği kimse kalmamış. Bize de sıra gelmiş demek ki.
Evet.
Sıra bize gelmiş. Ama bir şeyi teslim ediyor. Allah razı olsun, ona teşekkür ediyorum.
Tabii yani.
Diyor ki ehli sünnet bunlar. Doğru. He. Ama halis.
Yani niyetleri halis. Evet.
Ama orada bir kısım şeyler var, onları yanlış söylüyor.
Evet.
Ona bilgi aktaran arkadaşlarımız yanlış bilgi aktarmışlar. Şimdi diyor ki Yusuf Kavaklı benim vaazlarıma engel oldu, mani oldu.
Evet.
Hikmet Bey biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanlığı'nın genelgeleri var, yönetmelikleri var, yönergeleri var.
Evet.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın genelgesinde efendim camilerimizde vaaz edecek olan insanların evsafını saymış.
Evet.
Bu evsafa uymayan kişiler camilerde vaaz edemez diyor Diyanet İşleri Başkanlığı. Şimdi 1988'in 12 Ekim'inde ben Küçükçekmece'de müftülüğe başladım. Onu Ahmet Hoca orada da yanlış biliyor. Çünkü ben İstanbul Müftülüğü Muavinliğinden Küçükçekmece'ye gitmedim. Küçükçekmece'den Çorlu'ya gittim. Çorlu'dan İstanbul Müftü Muavinliğine geldim.
Evet.
Efendim daha haftası filan yerimiz yurdumuz doğru dürüst masamız kasamız yok. Bir arkadaşım Hakkı Doğan Tekin diye bir delikanlım var benim. Şimdi o da benim gibi ihtiyarladı da. O bana bir masa verdi. Ben o masanın etrafına bir iki tane sandalye verdi. Ben onlarla yerimi düzenlerken bir polis arkadaş, iki tane de Çarşı Camii cemaatinden, Sefaköy Çarşı Camii cemaatinden iki kişiyle bu Ahmet Hoca geldi. Ben Ahmet Hoca'yı tanımam, bilmem.
Evet.
Merhabalaştık, hoş geldin dedik.
Yani Cübbeli Ahmet Hoca diye meşhur olan.
Sonradan cübbeli oldu işte. O zaman cübbe mübbe yok tabii Ahmet Ünlü Hoca.
Evet. Ahmet Ünlü Hoca. Evet.
Efendim geldi, işte vaaz etmek istediğini söyledi. Ben de kendisine müsait olup olmadığını, tahsil bakımından müsait olup olmadığını söyledim. Efendim neticede dedim ki ya madem hizmet etmek istiyorsunuz, efendim Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev alsanız da öyle hizmet etseniz olmaz mı dedim.
Evet.
O zaman böyle kerhen benim bu maaşa ihtiyacım yok dedi.
Hı.
Dedim vallahi biz de o günlerde işte aşağı yukarı demek ki 88'de işte 10 milyon civarında filan bir maaş alıyoruz o zaman.
Evet.
Dedim ki vallahi hocam şu an benim aldığım maaşın 3 mislisini bana arkadaşlarım veriyorlar. Gel kasamızda otur paramızı bekle diyorlar ama ben burayı tercih ediyorum dedim. İşin doğrusu da bu Hikmet Bey.
Evet.
Neticede dedim ki hocam kusura bakma, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yönergesine, genelgesine göre benim size vaaz ettirmem mümkün değil dedim. Ve neticede ayrıldılar gittiler. Bir hafta sonra bir arkadaşım, oğlumun arkadaşının babası Mehmet Bey, Saatçi Mehmet Bey geldi bana. İşte sağdan soldan merhabalaştık, hayırlı olsuna geldi ve dedim ki Mehmet Bey müftülük daha yeni kuruldu. 15 gün falan olmadı. Yani vatandaşlar, ilçede yeni çünkü Küçükçekmece.
Evet.
Vatandaşların intibaı nedir dedim.
Vallahi hocam dedi, sen sorduğun için söyleyeyim dedi. Buyur söyle dedim. Sakal düşmanı bir müftü gelmiş diyorlar dedi. Yani Ahmet Hoca vaaz etmeyince biz olduk sakal düşmanı.
Evet.
Dedim ki benim burada bir sürü görevlim var, hepsi sakallı. Bizim sakal düşmanı olmamız falan mümkün değil dedim.
Evet.
Neyse öyle gitti. Aradan zaman geçti. Beykoz'da gerçekten bir toplantı yaptı Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Nuri Yılmaz Bey, kulakları çınlasın. Efendim muavinleri, efendim daire başkanları geldiler. Bir seçim üzeriydi.
Evet.
Ortada gene böyle bir hassasiyet var idi. Yani Diyanet İşleri Başkanı'nın ve yanındakilerin söyledikleri bize, arkadaşlar, müftü beyler ne olur görevlilerimize söyleyin, biz dikkatli olsunlar.
Dikkatli olsunlar. Evet.
Bu siyasetçiler gelir bizim arkamızda namaz kılar. A'sı da gelir, B'si de gelir, C'si de gelir. Bizim partimiz pırtımız olmaz gibi laflar söylediler. Orada bize de söz verdiler.
Evet.
Ama Ahmet Hoca'nın söylediği gibi bu Cübbeli Ahmet diye bir adam varmış filan böyle. Ahmet Hoca'ya bu lafları getiren kimse, hainlik yapmıştır. Niye? O bir aile toplantısıdır.
Evet.
O aile toplantısı dışarıda söylenmez. Şimdi siz bir karar alıyorsunuz. Bu karara bağlayıcı bir karardır. Diyanet İşleri Başkanı almıştır bu kararı. Buna herkesin uyması lazım. Biz bu arkadaşlarımıza yönetmelik müsait değil, mümkün değil dediğimizde bir iki arkadaşımız bunlara vaaz ettiriyoruz.
Evet.
Biz onun farkındayız.
Evet. Siz o toplantıda ne dediniz hocam?
Ben o toplantıda bizim söylediğimiz şu. Yani bizim kadrosuz camilerimiz var. Ben mesela hatta o zaman dedim ki Sayın Başkan, ben Küçükçekmece'de müftülük yapıyorum. Kayabaşı köyüm var dedim benim.
Evet.
Şamlar köyüm var. Kayabaşı, şimdi İstanbul'un içinde politika yapan arkadaşlarımız efendim camiye gitme ihtiyacı hissetmeyebilir. Ama Küçükçekmece'de politika yapıyorsa dedim, Kayabaşı köyündeyse, Şamlar'daysa camiye gidecektir dedim. Kayabaşı ve Şamlar'daki mahalle camiinde kadro yok. Ama bu arkadaşımız oraya gidince kafasında sarık, sırtında da cübbe olan biri namaz kıldıracak orada elbette, biri kıldıracak.
Evet.
Birini görür de onun konuşmaları siyasi nitelikli olursa hoca siyaset yaptı olur dedim. Aslında biz görevlerimizi tanıyoruz. Bizim görevlilerimiz bu işlere itibar etmez dedim. Sağda solda gezenler var dedim.
Evet.
Orada burada efendim konuşanlar var. Bu konuşanların önüne geçebilmemiz için bizim kadro almamız lazım. Camilerimizin kadro, benim 17 tane camim kadrosuz dedim o zaman.
Doldurulması lazım. Evet.
Ha. Bu mealde konuşmalar hep. Yoksa öyle yok şuymuş buymuş. Ha bir Ali Akyüz yazıcı diye bir ahbabım vardı. Allah mekanını cennet etsin.
Amin.
Yeni Bosna'daki Aksa Camii, Aksa Vakfı, oradaki hastaneleri filan yapan, kendi parasıyla yapan bir ağabeyimizdir o Hikmet Bey.
Evet.
Mekanı cennet olsun. O bir gün beni aradı. Dedi ki hocam bir ricam var. Buyur abi. Dedi ki ya bu Cübbeli Ahmet diye bir adamcağız var. Bunun babasını ben iyi tanırım. Çok zengin bir adamdır.
Evet.
Bu çocukcağız kanser dedi. Ali abinin söylediği kanser. Sırf tatmin olsun diye bu sağda solda vaaz etmek istiyor. Ya mümkün mü? Dedim ki abi yönetmeliklere göre mümkün değil.
Evet.
Ya hocam ne olur Allah rızası için bu adam kanser dedi ya.
Bir gün dedim o zaman bir gün Bektaşoğlu Camii var bizde, mezarlığın kenarında.
Evet.
Bektaşoğlu Camii'ne akşam getirdiler, teravih vaazına getirmişler abi. Sabahleyin bir başkomiser beni aradı. Dedi ki hocam akşam millet teravihi kıldı çıktı, biz hala Bektaşoğlu Camii'nde vaaz dinliyorduk. Düşünebiliyor musun beyefendi?
Uzatmış yani.
He.
Evet.
Dolayısıyla da biz bu arkadaşımıza işte ilmi şöyleydi, irfanı böyleydi filan, biz alemin ilmini, irfanını bilmeyiz Hikmet Bey.
Evet.
Ha, ama onun hadislerle ilgili verdiği kaynakların içinde sahih olmayan kaynaklar var.
Evet.
Sahih olmayan. İşte birileri bizde İmam-ı Rabbani şöyle diyor. Kim lan bu İmam-ı Rabbani? Kim? Evet. Ha, kaç kişi biliyor bu İmam-ı Rabbani'yi kardeşim? İmam-ı Rabbani'nin hangi eserleri var? Ha? Onu bir yerden almışlar. Allah aşkına.
Tabii İmam-ı Rabbani kim derken yanlış anlaşılmasın.
Ay biz onu küçültmek için söylemiyoruz. Hayır asla.
Haşa öyle bir şeyimiz yok tabii.
İmam-ı Rabbani öyle bir şey söyleyebilir miyiz ama kim İmam-ı Rabbani?
Tabii. Evet.
Vatandaş bilmiyor ki İmam-ı Rabbani. Şimdi birinden misal veriyor orada. Ne diyor? O kaynakta bir kaynak var.
Şimdi tabii hocam orada İbn Hacer'le ilgili Tebyinül Acep kitabından mesela. Tebyinül Acep bima varade fi şehri Recep.
Ne?
Yani Recep ayı ile alakalı varit olan efendim kuşkuların şey yapılması, şüphelerin açıklanması diye bir kitap yazmış İbn Hacer.
Evet.
Yani onu kaynak olarak da gösteriyor. Halbuki burada İbn Hacer yani bu hadislerin aslı aslarının, yani şöyle diyelim, zayıf veya mevzu olduğunu ispat için yazmıştır bunu.
Tabii canım, zayıf ve mevzu hadisler.
Tabii.
Bunlarla amel edemeyiz ki Hikmet Bey.
Evet, evet. Hatta diyor ki İbn Hacer, yani Recep ayının faziletiyle ilgili, o ayda oruç tutmakla ilgili, o ayda bir geceyi kıyam ile geçirmekle ilgili hadislerin hiçbirisi efendim sahih değildir ve onlarla delil olarak da amel edilecek seviyede değildir diyor.
Bitti abi bak.
Ha sizin okuduğunuz o geçen hafta okumuş olduğunuz hadisle ilgili de şunu söylüyor hocam. Bu hadis hani Recep ayında bir gün ve bir gece vardır ki o günü oruçlu geçirip gecesini ibadette kaim olan kişi zamandan 100 seneyi nafile oruç, 100 seneyi de kıyamla gece ibadetiyle geçirmiş gibi olur ki o gün Recep'in bitmesine 3 gün kaladır, miraçtır. Beyhaki ve Deylemi'de geçiyor. Şimdi işte o Tebyin'de diyor ki İbn Hacer, bu hadis son derece zayıf, münker bir hadistir diyor. Hadisin senedinde yer alan Heyyac bin Bistam el-Herevi zayıf hadis rivayet eden bir ravi olup ondan sadece itibar için 2-3 hadisin dışında hadis alınmayacağı söylenmiştir. Yani bu hadis son derece zayıf bir hadistir.
Bak şimdi bunların içerisinde Buhari yok.
Evet.
Müslim yok değil mi? Şu kaynaklarda.
Evet. Tabii tabii yok.
Bak ben Buhari, Müslim, İbn-i Mace, taç tercümesi,
Ebu Davud tabi bizim meşhur ana hadis kaynaklarımız.
Bu selamet yolları. Ha, tabii selamet yolları. Şu önümdeki kitap Hikmet Bey.
Hocam şimdi tabii biz mesela hadis ilmi, hadis kriterleri açısından efendim hadisleri içerisinde bulunduğu kitapları dikkate alarak sahihtir veya zayıftır deme durumunda değiliz.
Hayır.
Onun bir ölçüsü var. Neye göre sahih? Ha filancanın kitabında var değil.
Neye göre? Tabii canım söyle.
Yani onun ölçüsü var. Şimdi bir ara verelim hocam. Sonra devam edelim.
Bir kelime söyleyeyim de ondan sonra.
Buyurun.
Mesela İhya-i Ulumuddin çok büyük bir eserdir değil mi?
Evet ama içerisinde uydurma hadisler var.
İhya-i Ulumuddin'in içindeki hadisleri bizim İslam Enstitüsü'nün ilahiyattaki şimdiki profesör arkadaşlarımız şey yaptılar.
Zayıf ve tabii.
Kaynağı bulunamamıştır diye not düştüler ya.
Tabii tabii doğru.
Hikmet Bey, yani kandil geceleriyle ilgili sahih kaynaklarda şu kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu kadar namaz kılmıştır, siz de şu kadar kılacaksınız diye bir kayıt yok.
Evet. Yok tabii.
Hele hele böyle 12 rekatlık Miraç namazı diye bir namaz yok.
Yok tabii.
Yok. He.
Peygamberimizden böyle kıldığına dair de bir rivayet yok.
Tabii bu kadar bir rivayet de yok.
Ha, olan rivayetler de sahih değil.
Amenna. Sahih değil ha.
Evet.
Abdülkadir Geylani derseniz Abdülkadir Geylani'ye sonsuz saygımız var.
Tabii.
Hürmet ederiz. Mekanları cennet olsun. Mevla şefaatlerine nail eylesin. Ama Abdülkadir Geylani'nin bir hadisi anlatması, aktarması o hadisin sahih olduğuna işaret değildir.
Evet. Değildir tabii.
Demin dedim ya, İhya-i Ulumuddin çok büyük bir eser.
Evet, evet.
Ama Ahmet Muhtar Büyükçınar Hoca, mekanı cennet olsun.
Amin.
Onun başkanlığında Fuat Günel, Ahmet Tekin, efendim bizim diğer 3-4 arkadaşımız daha, kusura bakmasınlar, Ömer Faruk Arman filan, bunlar tetkik ettiler ana kaynaklardan hadisleri.
Evet. Evet.
Hadisleri ana kaynaklardan, Kütüb-i Sitte'den tetkik ettiler ve kaynağı bulunmayanlara da kaynağı bulunamamıştır dediler. Ne demektir abi kaynağı bulunamamış?
Evet.
Bu hadisi kullanmayın demektir o.
Evet.
Ama o mübarek zat kitabını almış bunu.
Evet.
Dolayısıyla bir kısım hadisleri varmış gibi göstermek ve milleti nafileye boğmanın gereği yok Hikmet Bey, gözünü seveyim ya.
Ya nafilelerimiz zaten belli hocam.
12 rekat tabii nafilelerimiz var ama böyle işte şu kadar kaynak, şöyle kaynak, bir sayfa kaynak, yarım sayfa kaynak derseniz bu kaynağın içerisinde Buhari'yi ararım, Müslim'i ararım, İbn-i Mace'yi ararım, Sünenleri ararım kardeşim.
Var nafilelerimiz. Evet. Sünenleri, evet. Kaldı ki hocam mesela sünenlerde de zayıf hadisler vardır hocam. Yani bunu alimlerimiz hep belirtmişler.
Amenna, bir şey demiyoruz.
Efendim Ebu Davud'da vardır, şeyde vardır. Ha sahih hadisler daha çoktur tabii ama hakkında söz söylenen hadisler vardır hocam.
Bayraklar tabii.
Yani şimdi bunları da göz ardı etmiyoruz.
Evet. Bayraktar Hoca'ya da taş atıyor. Bayraktar Hoca'ya da taş atıyor. <laughs> Bayraktar.
Neyse ben kurtardım bundan falan.
Sen kurtardın.
<laughs>
Yani senin sakalının kısa olduğunu bana... Bak şimdi şu hadise de çok canım sıkıldı Hikmet Bey.
Evet.
Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum.
Evet.
Yani arkadaş Allah aşkına ben şu kravatı taktım diye mi şey oluyorum ya? Etme gözünü seveyim ya.
Ama ben şunu itiraf etmeliyim ki ben bu kravatı severek takmıyorum hocam.
Ya baba <laughs> tamam, ben sana bir şey dediğim yok.
Bu programda size iştirak etmiş olmak için takıyorum.
Ben saygı duyarım herkese.
Evet.
Amenna ve saddakna ama yani şunu takıyor diye bir adam men teşebbihe bi kavmin fehuve minhum.
Tabii yani.
O onlar. Yani Türkiye'de binlerce, milyonlarca insan kravat takıyor. Bunların hepsi oradan mı?
Yani ben çoğu zaman ya, büyük alimlerin mesela Ömer Nasuhi Bilmen Hoca'da ben kravat gördüm Hikmet Bey.
Evet.
Ben İstanbul'daydım ya, Ömer Nasuhi Bilmen Hoca İstanbul müftüsüyken daha yeni gelmiştim. Efendim bu hocalar, Bekir Haki Hoca'nın kafasında foter vardı ya. Bizim bildiğimiz foter şapka vardı. Yani şimdi efendim bunu gavur takıyor, şeyde taktı, nedir o bizim ayrı mesele ama 50'den sonra ben 60'ta 59'un 11.
Gerçi zorlamışlar o zaman da hocam fotör takma konusunda. Evet. Onlar da severek takmadılar hocam şimdi onu.
ayının birinde geldim ha. Hayır yani bu mübarek insanlara sırf bunu kullandı diye böyle bir töhmette bulunabilir misin ya? Olmaz. Onun için yanlış yani. Bir kısım değerlendirmeleri yanlış. Bu değerlendirmeler istikametinde milleti nafileye boğarak efendim 12 rekat miraç namazı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir namaz kılmamıştır.
Tabii işte bir rekatında şu sureler okunur, şu filan.
Şu kadar okuyacaksın. 20 defa şey okuyacaksın. Nedir o? Kul huvallahu. Peki 20 defa sayacak mı? Sayacaksın arkadaş bunu mecburen ya. Sayarsan bu namazın huşu nerede kaldı Hikmet Bey? Gözünü seveyim ya.
Yani hocam bidat olmuş oluyor bazı şeyler. Yani İslam'da hocam ibadeti koyma yetkisi mabudu hakkıdır.
Neyse. Heh.
Allah Teala koyar.
Ama Cenk Koray derdi ki rahmetli, reklamın kötüsü olmaz derdi.
Evet.
Bizim reklamımızı yapmadık.
Tabii biz buradan ismi de sıkça geçti.
<laughs> Evet.
Ahmet Ünlü işte lakabıyla Cübbeli Ahmet Hoca.
Evet.
Yani her an istediği zaman yok programımıza bağlanabilir.
Bizimle uğraşmasın. Tabii bağlansın canım, tabii bir şey demiyoruz tabii.
Cevap hakkı doğmuşsa bizim programımız açık kendilerine.
Yok. Ama biz ona hiç böyle cevap hakkı falan da şey yapmadık, istemedik yani, evet. Şimdi Hikmet Bey.
Yine de hocam mesela kendisi kaynakları ezberden okuyor, ayetleri okuyor ama hadis seçme noktasında sıkıntılar var.
Tabii sıkıntılar var.
Yani sahih hadisleri seçelim, hasen hadisleri seçelim. Ha, amel edilebilecek, o da İbn Hacer güzel belirtir onu. Yani zayıf hadislerden de amel edilebilecek olanlar vardır. Onun da şartlarını da söyler. O şartlara uygun zayıf hadisleri de efendim yerinde kullanılabilir. Ama çok aşırı zayıftır, mevzudur filan işte filancının kitabında geçiyor diye o sahihtir demek değil yani.
Mesela ben Ahmet Hoca'nın ağzından duydum Hikmet Bey.
Evet.
İsterse söylesin. Bir kertenkele öldürmek, bir gavur öldürmek kadar sevaptır diyor. Ben bunu ağzından duydum. Hadis diyor bu. Bir kertenkele öldürmek, bir gavur öldürmek kadar sevaptır diyor. Gavur öldürmek niye sevap? Durup dururken gavur nasıl öldürürsün? Kertenkeleyi öldürmek niye sevap? Ha, zararlı hayvan öldürmek filan. Amenna ve sadıkna. Ama bir kertenkeleyi öldürmek, bir gavur öldürmek kadar sevaptır, bu hadistir dersen abi, o peygambere iftira, gözünü seveyim. Neyse bırak hadi ya, geç. Bu kadar günah yeter.
Tamam, buyurun hocam.